Mardin'de lise öğrencileri Türk ve dünya klasiklerinden okudukları roman karakterlerini canlandırdı. Hazırladıkları gösteride okul arkadaşlarına romanlardan bölümler oynayarak kitapları tanıttı.
Türk ve dünya klasiklerinden etkilendiler, roman kahramanlarını canlandırarak kitapları arkadaşlarına anlattılar.
Etkinliğimizin amacı öğrencilerimizi daha fazla ders içinde etkin kılmak için ve romanlar hakkında daha fazla bilgi edinmeleri için romanların tanıtımı ve roman karakterlerinin canlandırılmasını planladık.
Mardin'in Midyat ilçesindeki Aziz Önen Kız Anadolu Lisesi'nde öğrenciler yüz edebiyat klasiğini okudu. Ardından bunları sahnelediler.
Benim için çok keyifli vakitlerdi. Ee, diğer arkadaşlarım da çok eğlendi ve gerçekten etrafta herkes o kadar güzel anlatmış ki kitapları, hani tam rolüne bürünmüşlerdi. Ben çok beğendim.
Öğrencilerin arkadaşlarının gösterisine ilgisi ise yoğun oldu.
Bilmediğimiz kitapları öğrendik onların sayesinde. Ee, birkaç kitap sayesinde kitap is- e, okuma isteğimiz arttı. Onlara bu yönde çok teşekkür ediyoruz.